Merhaba arkadaşlar. Pet Simulator oynuyoruz. Şimdi benim petlerim böyle. Şimdi Kawaii World'u geçmeye çalışacağız. Bir sonraki videoda Dog World'u geçmeye çalışacağım. Ama kolay olmayacak gibi. Fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Şimdi hemen başlayalım. Evet, devam ediyoruz. Kawaii World'a geldim. Bir dakika. Ha, tamam. Evet, şimdi devam ediyoruz. Buraları kırmak bayağı zor ya. <coughs> Yani burayı anca geçeriz. 190 milyonum var. 700 milyon istiyor. Arkadaşlar siz neredesiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Az kaldı açılmasına. Elmasım biraz az. Biraz elmas kasmam gerekiyor. Arkadaşlar benim Kawaii'yi bitirmem biraz zor olabilir. Yani o yüzden belki bitiremeyiz Kawaii'yi. Video çok uzun sürer. O yüzden bir şeyler yapmaya çalışacağım. Videonun dakikası çok uzun sürerse artık part 2'ye kalacak. İsteyene bu arada bedava pet veriyorum. Quadrilyonluk. Bir 6-7 quadrilyon falan. Yani istiyorsanız yazabilirsiniz Roblox isminizi. Aralarınızdan seçtiklerime pet veriyorum. Elmas da veriyorum bu arada. Aralarınızda elmas için de gelenler olabilir.
Elmas da verebilirim yani. Evet, hemen şunu da kıralım. Kawaii World beni çok zorlayacak ya. Kawaii'den sonra Dog geliyor, ondan sonra oyun bitiyor. Ondan sonra oyun bitmiyor, ondan sonra hardcore geliyor. Hardcore videoları da gelecek. Unutmam yani. Arkadaşlar bir soru soracağım. Kuartilyonluk, yani şunun gibi petler mi daha güçlü yoksa üstünde soru işareti olan petler mi güçlü? 3 soru işareti huge petleri demiyorum. 3 soru işaretli petler var ya. Onlar mı daha güçlü, kuartilyonlar mı daha güçlü? Merak ediyorum da ona göre iki tane soru işaretli pet almayı düşünüyorum. Veya belki Robux alıp huge pet falan da alabilirim. Onların da videosu gelir. Ama belli olmaz yani. Sizin cevaplarınıza bağlı, video isteklerinize. Evet, az kaldı açılmasına. Ve açıldı. Bayağı da para verdi. Ha, birisi istek gönderdi. Bakalım neler sunacak. 1 milyon elmas istiyor. Kardeşim senin petlerin kötü ama ya. İyi hadi sana biraz elmas vereyim. Al hadi 2 M elmas al sen. Normalde almazdım da al hadi verdim. Canın sağ olsun kardeşim. Ya bunlar da kalsın, zararı olmaz herhalde. Şimdi hangisini kıralım? Bunu da bir kıralım.
Onun için arkadaşlar Doodle World'daki veya Pixel World'daki şelalenin altında bir tane özel oda var ya. Oradan belki huge pet çıkartma videosu gelebilir. Full AFK kalıp yani huge çıkartmaya çalışabilirim. O da belli olmaz. Size bağlı yani. Eğer yap derseniz yapabilirim. Aranızda sadece bir kişiye şu 92 kuartrilyonluk peti veriyorum bu arada. Yorumlardan seçeceğim. Evet, hediyemiz de geldi. Bayağı para verdi. 2 milyon verdi. Çok fazla verdi. Bir verse 10 milyon kadar falan. Çok az veriyor. Arkadaşlar Pet Simulator'da kaç petiniz var? Benim şu an 13 petim varmış. Tabii birkaç tanesi kötü de. Onları ben takipçilerime dağıttığım için silmiyorum. Şu 12 kuartilyonu, 8 kuartilyonu falan dağıtıyorum. Zaten daha demin söyledim. O yüzden. Benim bayağı bir bankada petlerim var. Onlar çok fazla yer kaplıyor diye bankaya koydum. Onlardan da veriyorum size. Veriyorum yani. Bundan sonra bunu mu kassak diyeceğim de bu çok uzun sürer ya. Kaç kuartilyon? 500 yok, çok uzun sürer. Bu da açıldı. Başka kazabileceğim. Şu küçük chest'i kazalım. Yok, bu da çok şey. Bunu kazalım. 4.5 milyon mu? Arkadaşlar ben <laughs> net bu videoyu iki parça yaparım. Evet, 58 dakika 9 saniye sonra da son hediyemiz geliyor. Arkadaşlar bana azıcık diamond verebilir misiniz? Benim çok param yok da. Lazım pet almak için. Hem size de atacağım hem de benim için de lazım. Ya bu yüzden part lazım yani. Ay, diamond lazım. Evet, bu da neredeyse açıldı.
Böyle böyle çok uzun sürecek ama bir yol bulmamız lazım ya. 160'tan sonra şunun açılımının videosu gelir herhalde. Bir ben bundan 5 tane açarım. 5 tane falan. Başka chest'i kazan. 500 parçadan ama yine de kazan. Arkadaşlar yorum yapan herkese abone oluyorum bu arada. İstiyorsanız yorum yapın, abone olacağım herkese. İster 500 kişi yorum yapsın yine de abone olacağım yani. 1000'i yaparsa beni biraz zorlayabilir. O yüzden bir 500 kadar yapsanız. Çok zorlamayın beni. En sevdiğiniz bölüm hangisi? Dog World mu? Kawaii mi? Doodle mu? Limbo mu? Cat World mu? Pixel World mu? Axolotl Okean mı? The Void mi? Tech World mu? Fantasy World mu? Spawn World mu? Benim şu an en sevdiğim arkadaşlar Spawn World. En klasik. Güzel bence. İlk başladığımız yer. Arkadaşlar param olsa Titanic alma falan videosu çekerdim de o kadar param yok maalesef. Yoksa Titanic alma videoları falan da gelirdi. Yeni petler alacağım. Gördüğünüz gibi benimkiler yavaş kazıyor güçlü olmalarına rağmen. Yine de biraz pet lazım. Bendeki en güçlü 92 kuartrilyon. Onu da zaten size vereceğim. Benim bayağı pete ihtiyacım var. Petlerim acayip güçlü değil. Yeni petler almayı düşünüyorum o yüzden. Bundan sonra şunu kazalım ya. Bir 5x falan veriyor herhalde. 368 olmuş. Kazılınca bir 500 olur herhalde. Sonra 200 daha şu chest'ten toplarım. 5x herhalde ondan. Sonra burayı açarız. Sonra ikinci partta da 4.5 milyon açarız.
Arkadaşlar Roblox'ta en sevdiğiniz oyun ne? Benim Pet Simulator şu an. Pet Simulator bence gayet eğlenceli bir oyun. Acaba bazı adamlar pet verir mi? Bir trade atalım. Şöyle yazalım. Oo, bayağı petleri var. Bunu koyarız. Bakalım ne diyecek. 19'luklar iki tane veriyor. Yazalım bir ücretsiz mi? Sanırım ücretsiz verecek. Ücretsiz verirse çok iyi olur şu an. 250 trilyon bir işe yaramaz ki kankam be. Bak bana böyle vermen lazım. Verebilir misin? O da petlerini koyuyor. Benim verdiklerim daha güçlü. Olmaz. Sadece şu 12 kualtilyonluğu versem bunları mı verirsin? Olur ya. Bunları olmaz. Aa, kabul etmem. Evet, hiç güzel teklif etmedi yani benim gördüğüm. Bir tane pete trilyonluk veriyor sadece. Benim bildiğim kualtilyonluk vermesi gerekiyor. Arkadaşlar ben bunu kazıp geliyorum. Evet, bir arkadaşımız şu anda trade attı. Bakalım ne teklif edecek diyecektim. Oyun kabul etmedi. Arkadaşlar ben bunu da kazıp bunu da açabilirsem part 2'ye atacağım sonra. Ya bunu kazıp burayı açıp bitiririm videoyu. 15 dakika oldu çünkü.
Arkadaşlar Mercedes mi BVM mi? Bence BVM daha güzel arabalar üretiyor. Ama Mercedes'in güzel arabaları var da BVM yine daha iyi gibi. Geri sayım gibi. 13, 12, 11, 206 saniye sonra video bitiyor. Kazarken beklemek çok sıkıcı ya. Kazarken bir şey olsa. Atıyorum oyun arkasına bir şarkı koysalar güzel olurdu. Bir şarkı var tabi de o şarkı bile değil. Öyle güzel bir şarkı koysalar güzel olurdu. Arkadaşlar şu bölmelerden yumurtayı mı arıyoruz? Şu dört yerden. Ben öyle biliyorum da. Ben bunlardan açmam ya. Çok para istiyor. Yüksek ihtimalle o chest kırılınca biz 700'e geleceğiz. Sanırım. Çünkü 600'e geldik. Buradan 100 gelirse geçiyoruz. Ondan sonra Dog World'a gelmiş olacağız. Arkadaşlar üstümdekileri bir tane oyundan aldım. Bir tane korku oyunundan. Kupaları buluyorsunuz oyunda. Tıklayınca böyle kıyafet veriyor. Onu da isterseniz short videosu da paylaşırım. En sevdiğiniz pet hangisi? Normal bu petler gibi mi? Huge pet mi? Titanic pet mi? Benim Titanic Capybara. Çok güzel bence. Tabii Titanic Cosmic Pegasus da var da. Yani o en sevdiklerimin arasında ikinci.
Çok az kaldı. 71 saniye sonra video bitiyor. Video 18 dakika oldu ya. Niye öyle oldu? O kadar da uzun sürmedi gibi. Son 37 saniye. Bu görevleri tamamlayacağım ben. Şu yumurtalardan bayağı açacağım ya. 160 tane daha fazla istiyor. 160 tane yok diyor sende. 160 tane sonra 400 oluyor. Umarım bir pet çıkartırız güzel. Huge çıkmaz o kesin. Evet, kırıldı. Yüksek ihtimalle bir 100 ver. Bir. Evet, hadi bakalım bir 100 M. Burayı açalım. 200 M verdi. Burayı açalım hemen. 133 en fazla geldi. Evet arkadaşlar, bu oyunun part 2'sini gelmesini istiyorsanız part 2'de şurayı açacağız. Kawaii World'u bitireceğiz. Gelmesini istiyorsanız like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.